K X'te oynayacağız.
Merhaba.
Evet arkadaşlar, bu elemanın çişi gelmiş, bizim eve gidecek şimdi. Gel. Bu ne oğlum, Tom var.
Dur. Lan Tom. Keltoş.
Neyse gel bizim eve.
Gam gam style.
Şimdi patenimi açıyorum arkadaşlar.
Lazy deer fasulye ev. <laughs> Ama gerçekten fasulyeye benzemiyor mu? Evet, çişim geldi, çişim geldi. Nerede tuvalet?
Oradan gir, mutfağın oradan.
Ma ya bokum da geldi ya.
Neyse ben elimi yüzümü.
Ne bakıyorsun? Sıçıyorum.
Tamam bakmıyorum bakmıyorum.
Eh. Kabuz olmuşum.
Ne bakıyorsun oğlum? <laughs>
<laughs> Ya iğrenç değil, sıçıyorum işte.
Sıçmayı kes, tamam mı?
Ya devam edeceğim. Hatta evin yerlerini sıçacağım. Her yeri sıç. Mutfağı da sıç.
Hayır. Hayır. Ben bu evi daha yeni satın almıştım.
Sıç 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 sıç.
Evet arkadaşlar, evime yapıyor yani. Lan üst kata yapma bari, ben orada uyuyorum.
Ah yatağına yatağına.
Yemek yiyecek mi?
Ne yemeği geldi? Ben D J'yim beni takıldı kaç.
Dondurma yiyecek mi? Ha? Gel oyunda.
Hala açmış. Ya.
Neyse ben uyuyacağım.
Go to sleep. Go to sleep.
Lan niye üstüme yapıyorsun? Kaç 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 kaç. Üstüme yapıyor bu. <laughs> Neyse gel şehre gidelim.
Lan beni bekle. Selam. Dur kaykayımı alayım. Aldım geliyorum. Ne yapayım? Fark attım. Ama buradan değil gel.
Bu arada sana gizli bir tane kutu alayım mı?
Al. Lan Adrian.
Bekle.
Adrian senin burada ne işin var?
Gel bak buraya gel.
Adrian var bak. Adrian. Bak.
Bak kanka burada. Gel.
Dur alacağım ben onu. Nerede?
Ver. Hemen hemen önünde girişi. Bak şimdi. Bura.
Oha oğlum. <laughs> Nereden biliyorsun sen bunu?
Tablet hesabımdan aldım. Ve yedi yüz elli altın veriyor sana. Ve hepsini bulursan sana yüz bin elmas veriyormuş. yüz bin elmas ve yüz bin altın veriyormuş. Ve dur bir tane daha biliyorum.
Buraya çıkarsam ne olur?
Gel. Bak şu şuranın yanında da var. Bak şuranın arkasında.
Ben buraya çıktım ama.
Oğlum çık. Çık oradan.
Tamam.
Hani bir tane şu balık balık tutma yeri var ya. Orada bir yerde şey var. Bu arada haberin olsun, oyun seni oyundan atıp geri şey gelmiş. Sen beni davet etsene. Hatta ben seni dur davet edeyim. Davet ettim, kabul et. Ha geldin. Gel.
Neredesin?
Gel bak buradayım. Bak şu dükkanın arkasında bir tane kutu var.
Ah lan.
Gördün mü? Bak bin altın veriyor bu da sana.
Bakayım. Lan.
Orada değil. Teşekkür yok mu lan? O kadar sana yardım ediyorum.
İyi valla.
Bu arada görevlerden bir şey yapmışsın. Allah belanı, baka girdi.
Yemin et.
Yemin.
Ne yaptın?
Kanka ne bileyim şey yazıyordu.
Dur mağazaya girip kurtarabilirim bunu. Aa kurtaramıyorum. Böyle bir şeylere basayım. Aa ücretsiz ev varmış.
Ver bak.
Ücretsiz bir şey var. Dur dur.
Ha, biliyorum ya. Dur, Hello Kitty'li kıyafet.
Ha, Hello Kitty mi? Hayır.
Oh. İkisini al.
Ücretsiz. Beleş severiz. Bak altı bin.
Oha.
Sen de al.
İnşallah bende de vardır. Oha.
<gasps> Altı elmas.
Aga günlük çark var. Bakalım ne gelecek. İyi izliyoruz. Aa bok. Bok geldi. Bu ne ya? Reklam izleyeyim, bir tane daha çevireceğim.
Hadi. yüz elmas gelecek. <gasps> yüz elmas gelecekti ya.
Ama bu da iyi kanka, efsane bir şey aldın.
Ücretsiz bir şeyler. Neyse. Ya bug'a girdi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bug geldikten sonra bir daha akıllı saate basmayacağım.
Pipi kaka portakal.
Şimdi ziyaret edeceğim onu.
Pipi kaka portakal.
Git. Evet.
Pipi kaka portakal.
Geliyorum.
Pipi kaka portakal. Pipi kaka.
Pipi kaka portakal. Oh my god.
Tabi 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 Zarab, ne yapıyorsun ama? Gel kanka balık tutalım mı? Balık bize para verir belki.
Evet. Balık bize para mı verecek?
Evet veriyor, ben tablet hesabımdan gördüm.
Balık.
Evet.
Balık.
Şu yandaki balıkçı adama satarsak şuna ya da başka bir birisine. Al.
Dur ilk önce sandığı alacağım.
Alsana. Ben balık tutacağım. Bak kanka bu da böyle bir şey.
Evet arkadaşlar, burada da bir sandık var.
Bak. Böyle. Böyle balığın üstüne şey yapman gerekiyor.
Bin altın.
Tutuyorum. Tuttum. Aha balili. Balili'yi götüreceğim. Yanına al. Neredeyim lan?
Ben de balili yapacağım.
Oha. Kanka.
Lan orası neresi? Ben de geliyorum hemen.
Kabile.
Neredesin?
Bilmiyorum ben de.
Kim seni oraya götürdü?
Ne bileyim üstte şey yazıyordu. Arkadaşlarınla şey abuk subuk bir şey yazıyor.
Bana da yazdı ama yapmadım işte.
Yut. Aga bu arada şarj aletiniz var mı ya? Şarjım sıfır.
Var.
Ay on. Sıfır dedim pardon.
Bunu alalım.
Ben senin yanına ışınlanacağım.
Al.
Aa bak buradayım. Bak böyle bir yer var. Aa.
Kerem. Kerem.
Çantamı bekliyorum. Tamam. Balıkçı.
Go to sleep.
Galiba şöyle biliyorum, şu adama balıkları satarsak yok.
Al. Go to sleep. Go to sleep.
Bu arada tuvaletim var. Hemen tuvaletimi yapıp geliyorum. Kanka sen neden bir spor kullanmıyorsun?
Canım istemiyor işte.
<gasps> Evet arkadaşlar, çok nadir bir şey çıktı ve yeni. Hemen bunu S S almam lazım. Oo. Çok iyi. Ge- Kerem. Çok iyi bir şey tuttum. Acil gel. Göstereceğim.
Ne buldun?
Bak.
Oha. Yeni çıkmış bir de.
Ne kadar şanslıyım be. Biz bunları ne zaman satıyoruz?
Hmm, bir bakayım. Satma, satacağız mı, yiyeceğiz mi? Yemek mi var?
Hadi tekrar tutalım. Aa, elli altın kazandım.
Arada veriyor.
iki bir.
Bakalım ne tutacağım.
Yakaladım. Bu da yeni. Bak yine yeni çıktı.
Oha. Aha başlıyor. üç, iki, bir.
Güzel bir şey toplarsın sen orada.
Bakalım ne çıktı. Oha aynısı çıktı.
Çok iyi.
Çantaya koy. Acaba ne yapacağız? Birini mi satacağız?
Evet arkadaşlar, şu anda balık tutma operasyonu gerçekleştirmeye çalışıyorum. Hadi az kaldı.
Ben tuttum. Yine aynısı geldi. Bakalım kim? Ablam geldi. Ahmet.
Gelmeseydi.
Ben yine tutacağım. Güzel bir şey, efsanevi falan bir şey tutarsak haber verin.
Yarım saat. Yarım saattir bir balık tutamıyorum. Hah, çok şükür. Aa!
<laughs> Mini.
Bence bu kadar balık yeter.
Bak.
Çıktı. Aa, bana deniz yıldızı çıktı.
Bunu bunu yiyebiliyoruz galiba. Buna bir şey yapıyoruz ama.
Kanka bana deniz yıldızı çıktı.
Oha.
Nadir bir de. Bekle. Onu satmamız lazım normalde. Sat, satma diye bir şey olması lazım. P K X'de tüm kutuların yerini bulalım mı? YouTube'a aratalım mı? Kanka.
Hmm, bilmem ki.
Çünkü tüm kutuları bulunca falan bayağı bir al, elmas ve, ve şey veriyor diye biliyorum.
Oha. Kostüm.
Alamazsın kanka.
Ha şey. Gel yarışmalara katılalım, para kazanalım.
Aa, olur. Dur. Bekle.
Hatırlıyor musun? Eskiden hepimiz şu robotun üstüne çıkmıştık. Değil mi?
Ha, çıkmıştık beraber. Ben girdim bile.
Bu yarışmalar çok güzel ya. Değil mi? Çok eğlenceli.
Bekle oğlum, girmemiş. Ay şimdi girdim, bekle.
Seni bekliyorum.
Geldim.
Gel burada. Şampiyonlar Ligi. Hadi gel.
Belki bizi şeyler çok iki kişi iki kişiyiz ya, ben, ya V S atacağız ya da başka birileri sunucu biliyor, yapacağız. Oğlum bence ikimiz de yarış yapmayalım, direkt takım olalım.
Nasıl yani? Nasıl takım olacağız oğlum?
Aa bak bayağı bir kişi var. Kanka ben kaç levelim söylesene. Baksana bana.
Şurada bu oyun için mi?
Hı hı.
Bir level'sın ben de. Şurada yazıyor. Bu köşede.
Hayır oğlum, oyun için değil, level direkt.
Hmm, bilmiyorum.
Görünmüyor mu?
Çünkü oyuna ben de yeni başladım.
Aa aga bu çok zor.
Bu ne ki?
Özellerden kaçacaksın.
Ah!
Ama kolaymış ya. Kolay geldi. Ananı. Ha.
Aga benim çok az canım kaldı.
İki canım var.
Benim bir. Hayır ben öldüm. Çok zor. Seni izleyeceğim ben. Neredesin?
Oha. Bayağı bir zor.
Heh, az önce seni gördüm.
Ay bir canım kaldı. Dikkatli ol. Elendim.
Neyse bir şey olmaz. Oh!
Neyse. Oy.
Bu güzele benziyor.
Oh.
Ben bunu biliyorum.
Aa.
Onu izliyoruz ama.
Çıkalım, tekrardan girelim.
Çık.
Çık. Bu şampiyonlar zormuş. Başka bir şeye girelim.
O üç yüz yetmiş altın verdi bana.
Bence güzel. İlk baştan İlk başlangıçta ilk başlangıçta güzel.
Gel yeniden birinci olmaya çalışalım. Evet. Ne yapalım? Arkade'ye girelim mi arkade? Ben arkadeye gireceğim.
O ne? Dur beni bekle. O ne ki?
Ha pet şey ya, girme girme. Pet, pet almak için şey.
Aga bak burada da Fashion Star var. Gel buna girelim, Fashion Star.
Yok hayır, teşekkür ederim. Ben girdim. Girdim.
Ben de.
Yok ya. Yok. Yok ya. Ben şu an aç, aç değilim. Ama
Biliyor. Aga bunu okuyalım giysi çıkarmak için.
ama su alabilir miyim? Oyun, oyun, oyun başladığı zaman mı söyle?
Evet arkadaşlar yanlış bir yere gittim. Neyse. Aga başladı. Başladı. Aga. Ondan çıktım, o kızlara göreymiş. Şampiyonlar Ligi'ne girelim.
Nereden biliyorsun?
Baktım çünkü başladı az önce.
Ben girdim. Oğlum. Bence bence bizim evde de tablet hesabında da arkadaş alak.
Tamam. P K X D'nin bu kadar eğlenceli olduğunu bilmiyordum. Sen?
Ben de bayağıdır oynamıyorum.
Bu ne? Bu ne oğlum? Lazer seçmeyin. Ben seçmeyeceğim.
Lütfen sana. Ben bunu seçeceğim. Yok bu da zormuş. Ha bunu seçelim bak.
Oh yes.
En sevdiğim.
Şey bu.
Bu yanlardan böyle şekiller gelecek.
Kolaydı zaten. Bir şey değildi. Kolay kısmı.
O çok kalabalık. Neredesin göremiyorum.
Oha, oha harbi ben de görmüyorum şey.
Ha gördüm. Ne yapıyorsun? Ay!
Diğer taraftan geliyor.
Dikkat! Ay! Ay!
Oh! Son anda.
Çıktın mı?
Ee,
Ah! Aga bir can gitti benim.
hayır. Benim de. Lan.
Zormuş.
Nereden geldiğini göremiyoruz oğlum.
Aha geri dönüyor.
Hayır.
yirmi iki canım var.
Aa ben öldüm ya. Çok kötü bu.
Yes! Seviye tamamladım ben. Beni izle beni. Ben ikinci seviyedeyim.
Seni izliyorum.
Ben kadın tarafındanım nedense.
Ne alaka oğlum, sen erkeksin.
Ne bileyim. Ne bileyim oğlum.
Ben bunu şey zannediyordum. Bastığımız yerlere şey olacak. Ee, inecek zannediyordum. Sen?
Ben de ya. Ama güzelmiş yine de. En fazla yapan kazanır. Bu arada biz fazlayız. Yüzlerdeyiz. Diye. Dayanma. Patch.
Ha?
Yes. Kazanan takım girl. Kazandım.
Ne oldu?
Hayır lazer.
Anne.
Glitch'in lazerleri.
Ne oldu?
Sen Zehra şişko, koca götlü falan dedin mi bunlara?
Onlar da bizle dalga geçmesin. Bir canın gitti.
Gitmedi. Hala iki canım var.
Gitti.
Tamam.
Ha?
Bak şimdi de
Onlar da bize
Bir canım var.
okulda da asla bunu yapamazsın.
bizle dalga geçmesin. Dalga geçmesin.
Diyemezsin.
Onlar da diyemez.
Okulda da öyle. Biri şişko, böyle fiziksel özelliklerinden dalga geçemezsin kimseden.
Onlar da diyemez bana.
Yok uzun boylu, yok gö- dört gözlü, yok bilmem ne. Hiç kimseden dalga geçemezsin. Çok büyük ceza veririm.
O, o bana dalga geçerken niye?
Yes, seviye tamamladım.
Hayır. Fiziksel özelliklerinden dalga geçemezsin.
Hı, kazandım. Kazandım.
Kabul etmiyorum bunları.
Ona diyeceksin kabul etmiyorum diye.
Gel bakayım. Bak, çok güzel. Tadına bak, beğenirsen koyarım sana.
Yok ya.
Gel abi, başka bir çatal veririm ben sana. Hiç sıkıntı yok. Tamam mı? Koyuyorum sana bak.
Tamam.
Tamam.
Ne?
Lan benim...
Senin tabağın mı?
Yok ya. Yok, yok ya da istemem, ben tokum. Yok ya, gerek yok.
Bir kaşık.
Yok ya.
Çok az.
Yok, gerek yok ya, çok olur.
Çok az bak.
Bugün hiç aç olmadım ya.
Bak şöyle koyayım.
Yok yok, gerek yok.
Biraz bak.
Makarnalar değişik zaten.
Bak çok az.
Yok ya.
Yapma. Bak Esam her şeyi yiyor sizle. Sen de.
Kerem telefonu çalıyor.
Sen de ye.
Eve giderken eve gidersen şey benim annem
Efendim anne.
Bak koydum az.
Ya lütfen biraz daha. Ya lütfen.
Bu ne?
Powerbank.
Powerbank mi?
Ya lütfen.
Arkadaşım hediye etti.
Nasıl yani?
Evet.
Aa.
Kim arkadaş?
Burak dedi ki Fenerbahçeli olana hediyem var dedi.
Burak.
Ha.
Hasan, Burak böyle bir hediye verdi ama babası haberi var mı acaba?
Ben ne bileyim anne.
Hayır, böyle bir şey hediye, hediye
Kanka git.
Kerem benim şarjı sen mi aldın?
vermez ki.
Hı hı.
Almam lazım. Doldu mu?
Yok şarjım on dört.
Tamam, benim hiç yok, alayım.
Kanka olsun. Ben benim eve gitmem lazım annem çağırıyor.
Kerem. Benim annem şimdi.
Bak bir kaşık koydum sana.
Yok ya.
Ha bak iki kaşık ye.
Benim annem şimdi senin anneni arasın. Ee, görüntülü arasın, oynayalım tamam mı?
Ye git hadi. Ye git.
Annem izin vermeyebilir ya.
Bak ne yemek mi?
Hı. Yok şey aramaya. Dedi ki e, telefondan arayıp oynayalım dedi.
Aramaya mı? Ne araması?
Hı, bilmiyorum annem izin vermiyor.
Ha.
De zaten görüntü nasıl alacağım?
Annem. Kerem'in numarasını al. O da var.
Bilmiyorum ki. Otur otur ye.
Yok ya yemeyeceğim.
Esam her şeyi yiyor sizde bak. Sen yemezsen o da bir, bir şey yemez sizle.
Tamam.
Tamam. Hadi. Güzel mi makarna?
Hı hı.
Afiyet olsun.
Kanka bana yedi yüz elli altın verdi.
Bana üç yüz yetmiş.
Olsun.
Başka salam var mı?
Var.
Biraz daha.
Bir daha istiyorsan da söyle. Al bakalım. Hadi. Hadi ye. Biraz daha makarna koysam mı?
Olur fark etmez.
Tamam, koyuyorum.
Benim annem.
Vallahi.